Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bilim ve din üzerine bir sohbet başlatmış olduk. İkinci videomda aslında ilk videoda değindiğim bir şeyin devamından bahsedeceğim. Biraz tefekkür etmeye çalışacağım. İlk videoda İbn Hayyan'dan bahsettik. 1200 sene önce 800'lü yıllarda Bağdat'ta felsefi bir noktadan başlayarak, belki de bir ayetten ilham alarak, aslında felsefi bir nokta ama ben bir ayetten ilham aldığını düşünüyorum. Ben de o ayeti birazdan söyleyeceğim. Felsefi bir noktada yani kafa yorarak atom üzerine, eski ismiyle cüz'ü la yetecezze, atom üzerine kafa yorarak aslında atomun parçalanabileceğini bundan 1200 yıl önce tahmin etti. Ve bu tahmini arkadaşlar felsefi bir noktadan başlıyor. Ve aslında biz Müslüman bilim insanlarının Kur'an'dan ilham alarak, ayetlerden ilham alarak tefekkür kabiliyetimiz, Allah çünkü bizi çokça ayette اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا, onların kalplerinde kilitler mi var yoksa ne var ki Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar, tefekkür etmiyorlar? Buyurduğu üzere bizim gerçekten Kur'an ve içerisindeki hikmetleri tefekkür ettiğimizde bakın 1200 yıl sonrasını öngörecek bir elimizde hazine var. Muazzam bir şey İbn Hayyan'ın atomun parçalanabileceği öngörmesi şu şekilde söylüyor aslında. Felsefi noktası, başlangıç noktası şu şekilde. Diyor ki yani atomu, yani aslında herhangi bir katı malzemeden bahsedelim, tamam mı? Kumdan bahsedelim. Kumu aldık, parçalamaya başladık, bölmeye başladık. İşte büyük parçaydı. Daha ufak bir kum oldu. Ufak bir şey oldu, ufak oldu, ufak oldu derken biz bunu çok ufalttık. Yani o zamanki ellerindeki kabiliyetle deneysel gözlemlemede görüyorlar ki hani biz bir şeyi ne kadar ufaltabiliyoruz? Yani ufalttıktan sonra bunun bir sonu olmalı. Ufalttıktan sonra bu sonsuza kadar gitmemeli. Belli bir noktaya ulaştıktan sonra artık demek ki cüz'ü la yetecezze, hiç parçalanamayan bir cüz ismi koyuyorlar buna, atom dedikleri. Demek ki bu bir yerde duruyor ve bu küçük parçalardan her şey meydana geliyor. Atomlardan her şey meydana geliyor. Ama İbn Hayyan diyor ki aslında felsefi bir noktada hiç parçalanamayacak cüz dediğimiz teklik yalnızca Allah Teala Subhanahu ve Teala'ya ait olabilecek, atfedilebilecek bir vasıf. Bir şeyin parçalanamayacak tek olduğunu söylüyoruz. Cüz'ün la yetecezze. Tek cüz, tek parça, bölünemeyen. Hani büyük bir atıf. Böyle bir parça varsa bu bir teklik olacaktır ki Allah'ın yaratılışı hikmetinde bu tekliği, yani kendisi öngördüğü şey, her şeyin Teklikten ziyade sonsuz bölünebilen parçalara sıkıştırmıştır Allah bunu diyor. Yani sonsuzca bölünebilir bunlar. Bölünen şey, yani atoma kadar ulaştın, bunu tekrar bölebilirsin. Bir daha bölebilirsin ki baktığımız zaman atom içerisindeki sonsuz konfigürasyonlardan oluşuyor değil mi? Yani bugün ulaşılan seviyede içerisindeki işte o kuantum mekaniğiyle yani muazzam bir şey var. İçerisinde bir sonsuzluk var. Bakın bir atomun içerisinde bir sonsuzluk var. Muazzam bir şey. Bunu 1200 yıl önce öngören şey, öngören kuvvet diyelim artık yetkinlik diyelim. Bir tefekkür yetkinliği, bir derin düşünme, kafa yorma kabiliyeti. Diyor ki ya kardeşim şimdi bir şey bölünemeyecek kadar küçük şeylerden meydana gelecek diyorsun ve bu teklik atfediyorsun sen bir şeye. Ama Allah tektir, tek olan odur. Ve aslında ben neden bir ayete bağlıyorum tefekkür ettiği noktayı? Çünkü o ayet de beni birçok şeyi tefekkür etmeye yönlendiriyor. Kainattaki birçok şeyi ve hatta bir konuya daha değineceğim. Atom dışında bir şeye daha dokunuyor ucu. Ve bize yanlış öğretilen aslında lisede, işte ortaokulda bize yanlış öğretilen bir nokta var. Ona değineceğim birazdan. Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ki: Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Biz her şeyden çift yarattık. Biz her şeyden çift yarattık ki akledesiniz. Bundan nasıl diyelim tezekkerun, tezekkür edesiniz. Bundan bir şey çıkarasınız, ibret alasınız diye. Biz her şeyden çift yarattık. Yani şimdi buna baktığımız zaman en başta makrodan mikroya doğru gidebiliriz. Her şeyden çift yarattık. Makrodan mikroya doğru gidebiliriz. Ama önce şuna bakalım. Yani İbn Hayyan gibi bir kimyacının, kimyanın babası, o zaman kimya yok da kimyanın babası olarak atfediliyor. Father of Chemistry. Yani bunu Batılılar da söylüyor. İbn Hayyan'ın o zamandan bunu öngörmesi, bu ayet üzerinde tefekküründen başlamış olması çok muhtemel. Çünkü yani o felsefi düşüncesi diyor ki yani bu teklik aslında Allah'ın yaratışında murat etmediği bir şey. Yani ki bu doğru da olabilir. Bakın bu felsefi bir tefekkür, direkt açık, apaçık bir ayet yok bununla ilgili ama ya çok inancımızın temelini sarsacak, etkileyecek bir konu değil. Ama fizik yaparken, bilim yaparken bizi tefekkürümüzle daha derin noktalara ulaştırabilecek güzel bir nokta ki oradan başlayarak çok muazzam bir şey tahmin edebilmiş. Diyor ki yani Allah buradaki, yani aslında ayetindeki muradıyla da bize söylediği şey, ben her şeyden çift yarattım ki bu çiftlik, her şeyde bulunan çiftlik sizi tek bir yaratıcıya aslında yöneltsin. Bundan ibret alın, bundan bir çıkarım yapın. Her şeydeki çiftliği görmüyor musunuz? İnsanoğlu. Her şeyden ben çift yarattığımı görmüyor musunuz diye Allah bizi sevk ediyor düşünmeye. Baktığımız zaman insanoğlu çift yaratılmış. Hayvanlar çift yaratılmış.
Baktığımız zaman bitkiler çift yaratılmış. Bunu belki gözlemleyemediğimiz zaman abi işte eski zamanlarda işte mesela bitkiler acaba çift mi? Mesela ilk buna kafa yoran biz Müslümanların olması lazım. O bitkilerdeki çiftleşme mekanizmasını bu ayetten yola çıkıp demek ki her şeyden çift olduğu için Allah bunu bir genelleme olarak söylediği için demek ki bitkilerde de çiftler olmalı. Demek ki daha mikroya gidelim. Bakterilerin çift olması lazım. Tek hücreli diye bize öğretilen şey aslında. Bugün bakın arkadaşlar F faktör, fertility faktör diye bir şey var. Seks faktör diyorlar buna. Yani cinsiyet faktörü. Bakterilerde bile aslında cinsiyet faktörü diye bir şey var. F faktörü, bakterilerde bulunan F faktörü bu bakterilerin çoğalmasında rol oynuyor. Demek ki bunlarda da aslında direkt hani tek hücreli diyoruz, işte gender yok, bunlarda male female yok diyor dememize rağmen hani şu anki ulaştığımız seviyede demek ki bunlarda da bir çiftleşme mekanizması var. Yüce Allah'ımız her şeye bir çiftlik koymuş. Atoma geldiğimiz zaman da o zamandaki işte kullandığı tefekkür, yani üzerinde çalıştığı tefekkürle çıkardığı şey, bu bir sonsuz bölünürlükten olması gerekir ki teklik olmasın yaratılışta. Yani Allah her şeyi, yani o teklik atom tekliğe ulaştığı zaman Allah'la bu sefer aynı vasfa ulaşmış oluyor. Ama hani belki de bu ayetten çıkardığı şey hep her şeyde bir çift vardır muradında bu da çifte gider, o da bölünür yine çifte gider, o da bölünür yine çifte gider. Sonsuz bir şeyin içerisinde ki şu anda zaten atom teorisinde bu sonsuzluk var. Sonsuz kuantum mekaniğindeki o sonsuz olasılıklardan meydana geliyor. İçerisindeki şey çok aşırı muazzam bir şey. Demek ki bu tefekkür arkadaşlar bizi belki hani bakteriler üzerinde kafa yorduğumuzda bu F faktörü belki biz keşfedecektik. Buna da biz cinsiyet diyecektik. Şu anda hala gender demiyorlar. Hani hala bakteriler için işte F faktör. Bunu daha iyi bilen arkadaşlar yorum yazsın. Çünkü benim uzmanlık alanım değil ama yani baktığımda işte F faktör, fertility faktör, işte seks faktör diye bir şey bulunduğunu şu anki aşamada böyle diyorlar. Bu ileride değişecektir. Her zaman yeni şeyler keşfediyoruz. Ya bunu mesela bizim ortaokul işte bir şey dersinde, fen bilgisi dersinde veya lisede işte biyoloji dersinde işte tek hücreli canlılar cinsiyetleri bulunmaz dediğinde bir Müslüman bilim adamı ya da bilimle uğraşacak herhangi bir öğrenci bunu böyle o kadar kabul etmemeli. Bunu Kur'an'a arz etmeli. Demeli ki Allah her şeyden çift yarattığını söylüyor. O zaman demek ki bakterilerde de bir çiftleşme mekanizması olmalı. Bunun üzerine kafa yormalıyım, tefekkür etmeliyim. Bunun öncüsü ben olmalıyım gibi. Bundan 1200 yıl önceki kafa yormayla bu bilimsel gelişmeyi bölünebileceğini tahmin eden İbn Hayyan gibi Rabbim bizleri de Kur'an-ı Kerim'den, ayetlerden ibret alıp bilimsel çıkarımlar, insanlara fayda verecek çıkarımlar yapmayı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm.